Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Merve abla adlı Merve ablanın telefon numarasını bulmuştum. Ve Merve'nin telefon numarası bulmuştum. En son videomuzda soru cevap videosu yapabilir miyiz demiştim. O da tabii ki de kabul etti. Şimdi başlıyoruz. Efendim yazdı, ses kısalım. Arkadaşlar kendinize göre özür dilerim, bir saniye. Bir dakika, kaldığımızdan devam ediyoruz. Şimdi Merve abla yazdım. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar çağına sesler geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar ses geldi biliyorum. Şimdi şarjı takıyorum. Son görünme bugün yazmış. Arkadaşlar bir saniye. 21 yazmış. En sevdiğin renk. Sevdiğin yazacaktım da ne yazmışım ya. Arkadaşlar içeriden sesler geliyorsa özür dilerim. Şimdi en sevdiğim renk ne dedim? Büyük ihtimal kırmızı diyecek çünkü yani kırmızı saçları var biliyorsunuz ki Merve ablanın. Bakalım ne diyecek. Ama illa koyu kırmızı. Koyu kırmızı. Koyu kırmızı. Nerelisin? Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa özür dilerim. Soru cevap videomuz da şimdi devam ediyor. Bu arada sen eğlence zamanıydın değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. İlk de bir yanlış yazıyorum ya. Nerelisin? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne, İstanbul'daymış. En sevdiğin iki arkadaş. Ay bu da. Evet. Eğlence zamanı kanalı bu. Dayım. İki değil, bütün YouTuber'lerden.
Peki. Arkadaşlar ne sorayım başka aklıma gelen? Heh. <laughs> Annenin ismi. Babanın ismi. Abi ablamın ismi yazacağım. Zaten sigara özür dilerim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye video durduruyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kişi abi ismi, abla ismi falan diye sordum. Başka sor demiş. Ne sorsam? Böyle iki şey arasında böyle bir şey. TikTok mu? YouTube mi? TikTok mu? Şimdi bakalım ne söyleyecek. Yazıyor. TikTok demiş. Başka ne sorsam? Ne sorsayım arkadaşlar? Telefonun markası ne? Seninkinin. Başka soracak bir şey bulamadım. Ne sorayım ki? Aklıma bir şey gelmiyor. iPhone. iPhone öyle yazılır mı? Neyse. Neyse. Çenen ses gelse özür dilerim. Arkadaşlar bir de Brawl Stars ve